Sabah soğuktu ve Hafize bankaya vardığında şube çoktan dolmuştu. Üzerinde eski bir mont ve rengi solmuş bir yün atkı vardı. Bedenine yerleşmiş gibi duran kışın izleri hala üzerindeydi. Yavaş adımlarla sıranın sonuna doğru ilerledi. Sessizce bekleyen, telefonda konuşan, sabırsızca bakışan ve her geçen dakikada derin iç çekişlerle homurdanan insanların arasına karıştı. Sıranın en önünde genç bir görevli, Merve, hafif bir el hareketiyle sıradaki müşteriyi çağırıyordu. Yüzünde hafif bir yorgunluk vardı. Hafize ona hafif bir umutla baktı ama sıra bitmek bilmiyordu. Zamanla bacaklarının titremeye başladığını hissetti. Yine de her adımda kendini toparlayarak sıra ilerledikçe sessizce yerini aldı. Çevresindeki konuşmalar ve sabırsız bakışlar devam ederken Hafize sessizliğini korudu. Düşünceleri Zehra'daydı. Mahalledeki genç annede. Zehra ve küçük çocuklarının görüntüsü Hafize'nin tesellisi ve gücüydü. Zehra zor bir dönemden geçiyordu ve Hafize bu rahatsız bekleyişte geçirdiği her dakikanın karşılığını alacağını biliyordu. Zehra'nın yardıma ihtiyacı vardı ve Hafize elinden geleni yapacaktı. Birkaç dakika sonra uzun boylu, şık giyimli bir adam hemen arkasına yerleşti. Erdem saate hızlıca bakarak yüzünü buruşturdu, sabırsızca derin bir iç çekerek telefonuyla oynamaya başladı. Sırada Hafize'nin hemen önünde duran Naz isimli genç kadın da arkasına baktı. Gözleri kısa bir an yaşlı kadının üzerinde durdu, hafif bir merakla onu inceledi, sonra bakışlarını hemen başka yöne çevirdi, düşüncelerine dalmış görünüyordu. Sıra yavaş ilerlerken Hafize bastonuna daha sıkı yaslanmaya ve derin nefesler almaya başladı. Çevresindeki konuşmalar onun için gittikçe daha da önemsizleşiyordu. Hafize'nin aklında sadece nihayet Merve'nin karşısına geçip uzun zamandır beklediği o iyiliği gerçekleştireceği an vardı. Her adımda bekleyişin ağırlığını hissetse de içinde bir umut hafifliği de taşıyordu. Hafize, o günkü görevinin her türlü rahatsızlıktan daha büyük olduğunu biliyordu. Sıra ilerliyordu ancak zaman Hafize için adeta ağır çekimde akıyordu. Her hareket ona daha fazla çaba gerektiriyordu. Tüm ağırlığını bastonuna vererek ayakta duruyordu. Bacaklarının titremeye başladığını hissetti. Hafif bir titreme ellerine kadar yayılırken çevresine bakındı. Aceleci müşterilerin arasında nasıl göz ardı edildiğini fark etti. Öndeki genç kadın Naz, Hafize'nin bir an sendelediğini fark etti. Gözlerinde kısa bir tereddüt belirdi. Ancak hemen bakışlarını başka yöne çevirdi. Hiçbir şey görmemiş gibi davrandı. Hafize'nin arkasında duran Erdem ise saate bakmaya devam ediyor, derin iç çekişlerle sabırsızca homurdanıyordu.
"Bu işin sonu yok, sabrımızı sınıyorlar sanki," diye mırıldandı, rahatsızlığını saklamadan. Hafize onu duydu ancak sessizliğini korudu. Sakinliğini ve duruşunu muhafaza etmek için kendini toparladı. Etrafındaki sert bakışlara rağmen. Sıra bir adım daha ilerledi. Hafize derin bir nefes aldı ve olabildiğince sağlam durmaya çalıştı. Her adımda çaba biraz daha artıyordu. Zehra'yı düşündü. O genç annenin küçük çocuklarını geçindirmek için nasıl mücadele ettiğini, hem maddi sıkıntılarla hem de çocuklarını tek başına büyütmenin yalnızlığıyla baş etmeye çalıştığını hatırladı. Bu düşünce ona cesaret verdi ve o an sırada geçirdiği her saniyenin planladığı şeyi başardığında karşılığını bulacağını biliyordu. Arkasında bekleyenler arasında yeni bir sohbet dalgası başladı. Bekleme süresi hakkında konuşuyor, memnuniyetsizliklerini dile getiriyorlardı. Hafize bu söylenenleri duyunca kendini daha da küçük, daha görünmez hissetti. Ama yine de amacı ona güç veriyordu. Sessiz, kararlı ve dudaklarında hafif bir tebessümle ilerlemeye devam etti. Sıranın bir kez daha ilerlediğini gözlemlerken Hafize hedefine yaklaştığını hissetti. Gişe gittikçe yaklaşıyordu ve Zehra ile çocuklarının görüntüsü onu yorgunluğa rağmen ayakta tutuyordu. Hafize duruşunu düzeltti ve ileriye odaklandı. Beklemesi gereken ne varsa beklemeye hazırdı. Nihayet gişeye ulaştığında Hafize görünür bir şekilde bitkin haldeydi ancak gözleri hala sessiz bir kararlılıkla parlıyordu. Bankanın genç çalışanı Merve onu dikkatle inceledi ve hafifçe eğilerek sakin bir tonla konuştu. "Günaydın hanımefendi. Size nasıl yardımcı olabilirim?" "500 lira çekmek istiyorum," dedi Hafize, yorgunluktan kesik kesik çıkan sesiyle. Merve işlemi sisteme girdi fakat ekranda beliren bir yazı dikkatini çekti. Hafize'ye biraz tereddütle baktı ve nazik bir tonda yanıtladı. "Üzgünüm hanımefendi, fakat hesabınızda bu tutar bulunmuyor." Hafize başını eğerek haberi sükunetle karşıladı. Ancak ifadesinde kısa bir üzüntü belirdi. Sakinliğini bozmadan yeniden Merve'ye baktı ve aynı yumuşak kararlılıkla konuştu. "Olsun. O zaman hesabımda ne varsa hepsini çekmek istiyorum." Genç çalışan bu sade talep karşısında kısa bir şaşkınlık yaşadı. Sisteme tekrar dönüp işlemi gerçekleştirdiğinde kalan tutarın mütevazı bir miktar olduğu anlaşıldı. Ancak Hafize miktarla ilgilenmiyormuş gibi görünüyordu ve yüzünde hafif bir memnuniyet ifadesi vardı. Çalışanın gizli merakını fark eden Hafize, sanki bir sır paylaşıyormuş gibi güven dolu bir sesle açıklama yaptı. "Bu para benim mahallemde yaşayan genç bir kız için. İsmi Zehra. İki küçük çocuğu var ve zor bir dönemden geçiyor. Küçük de olsa ona destek olmak istedim."
Merve bu sözleri duyunca kalbinde bir sıkışma hissetti. Sırada uzun süre bekleyip rahatsızlık ve ilgisizlikle karşı karşıya kalan bu yaşlı kadın sahip olduğu az miktarla bile yardım etmeye gelmişti. Anlayış dolu bir tavırla işlemi tamamlayıp parayı dikkatlice Hafize'ye uzattı. Hafize minnet dolu bir gülümsemeyle parayı aldı. O sırada sırada bekleyen bazı kişiler, aralarında Naz ve Erdem, konuşmanın bazı kısımlarını duymaya başladı. Erdem, daha önce gösterdiği öfke ve sabırsızlığın ardından Hafize'nin bu jestini fark edince tavrını değiştirdi. Hemen arkasında duran genç Naz da etkilenmiş bir şekilde Hafize'ye daha da yaklaştı. Genç Naz, Hafize'ye yeni bir hayranlıkla baktı. Kendi annesini hatırladı ve en zor zamanlarda bir iyilik hareketinin ne kadar önemli olduğunu düşündü. İlham alarak yaşlı kadının omzuna hafifçe dokundu ve nazikçe sordu. "Çantanızı taşımama izin verir misiniz?" Hafize bu teklif karşısında şaşkınlıkla gülümsedi ve başını hafifçe eğerek kabul etti. Naz'ın empatisini fark eden Erdem de önceki soğuk tavırlarından ötürü kendini affettirmek istercesine sakin bir sesle Hafize'ye yöneldi. "Hanımefendi Hafize, bahsettiğiniz Zehra ailenize yakın biri mi?" diye sordu. Bu kadar çok kişinin kalbini etkileyen bu kadını daha yakından tanımak isteyerek. Hafize başını salladı. "Hayır, fakat iyi bir kız. Sadece bir dost eli uzatılmaya ihtiyacı var. Zaten sanırım hepimizin bazen buna ihtiyacı oluyor, değil mi?" Sıra önceden sabırsızlıkla doluyken kendini nadir ve derin bir sessizliğe bıraktı. Hafize parayı aldı ama orada daha değerli bir şey bıraktı. Sessiz bir iyiliğin bile kalpleri değiştirme gücüne sahip olduğunu gösteren bir ders. Hafize çektiği mütevazı miktarı düzenlerken bankada dokunaklı bir sessizlik hakimdi. Orada bulunan herkes önceden sabırsız ve ilgisizken şimdi yaşlı kadının davranışı karşısında derinden etkilenmişti. Sıradaki şikayetler kesilmişti ve yüzler Hafize'nin sahip olduğu az ile ihtiyaç halindeki birine yardım etme kararlılığı karşısında hayret ve hayranlık doluydu. Hafize'nin çantasını hala tutan Naz daha fazlasını yapma arzusunu bastıramadı. İçinden gelen bir dürtüyle cüzdanından küçük bir miktar çıkartarak yaşlı kadına uzattı. "Eğer izin verirseniz ben de katkıda bulunmak isterim," dedi duygulanmış bir gülümsemeyle. Hafize'nin cömertliği içinde uzun zamandır uyuyan bir şeyi uyandırmıştı. Naz'ın bu girişimini gören Erdem de benzer bir dürtü hissetti. Dakikalar önce sabırsızlıkla iç çeken ve homurdanan o, şimdi yaşlı kadına bir miktar uzatarak "Lütfen bunu Zehra ve çocuklar için kabul edin. Yapabileceğimiz en küçük şey bu," dedi.
Yüzünde samimi bir tevazu ifadesi vardı. Bu, başlangıçtaki sabırsızlığı için sessiz bir özürdü. Naz ve Erdem'in bu jestlerinden ilham alan diğer insanlar da cüzdanlarını ve çantalarını karıştırmaya başladılar. Arkada bekleyen bir kadın Hafize'ye sessizce bir banknot uzatarak teşvik edici sözler mırıldandı. O ana kadar sessizce bekleyen bir başka adam da aynı şekilde davrandı. Zehra'nın şu anda her türlü yardıma ihtiyacı olabileceğini söyledi. Gişedeki genç çalışan Merve, tüm olanları şaşkın ve mutlu bir gülümsemeyle izliyor, bu beklenmedik cömertlik sahnesine tanık olmaktan gurur duyuyordu. Hafize'nin küçük hareketi, sabırsızlık dolu bir ortamı dayanışma ve destek çemberine dönüştürerek herkesi derinden etkilemişti. Hafize, duygulanmış ve gözle görülür şekilde şaşkın, etrafına mahcup bir gülümsemeyle bakıyor, her katkıya başıyla hafifçe selam vererek teşekkür ediyordu. Bu yabancı topluluğu kısa bir anlığına da olsa karşılıklı anlayış ve şefkatle bir araya gelmişti. Sanki her biri yardımlaşmanın ne kadar değerli olduğunu anlamıştı. Kalbi minnetle dolu olan Hafize, bankadan ayrılmaya hazırlanırken Naz çantasını taşımak için ona eşlik etmeyi teklif etti. Orada bulunan diğerleri hala duygulanmış halde yaşlı kadının çıkışını izliyor ve bir şekilde o gün değerli bir şey öğrendiklerini hissediyorlardı. Naz ile birlikte yabancıların cömert katkılarını çantasına koyarak bankadan ayrıldıktan sonra Hafize mahallesinde yaşayan genç anne Zehra'nın evine gitmek için yola koyuldu. Akşamüstü çökmeye başlamıştı ve Hafize sokaklar sakinleşirken içinde bir huzur ve umut duygusuyla yürüyordu. Zehra'nın kapısına vardığında Hafize nazikçe kapıyı çaldı ve bekledi. Kapıyı açan Zehra, karşısında yaşlı kadını görünce şaşırmıştı. Belki de merakla ona baktıktan sonra sıcak bir gülümsemeyle karşılık verdi. "Hafize teyze, sizi görmek ne güzel. Buyurun, lütfen içeri gelin," diyerek elini davetkar bir şekilde uzattı. Hafize teşekkür etti ve temkinli adımlarla içeri girdi. Evin sadeliğini gözlemledi. Duvarlar çıplaktı, mobilyalar az ama düzenliydi. Mütevazı, neredeyse boş sayılabilecek bir evdi ama Zehra evi temiz ve düzenli tutmaya özen gösteriyordu. Hafize, Zehra'nın maddi zorluklarına rağmen çocuklarını yetiştirdiği bu yuvayı korumak için mücadele ettiğini fark etti. "Bir kahve ister misiniz?" diye sordu Zehra, nazik ve sıcak bir tonda. Hafize, her zamanki nezaketiyle bu misafirperverlik teklifini kabul etti ve başını eğerek teşekkür etti. Zehra mutfağa giderken Hafize odayı incelemeye devam etti.
Bir köşede bebek arabası, yerde birkaç basit oyuncak ve bir sandalyenin üzerinde katlanmış kıyafetler vardı. Kısa bir süre sonra Zehra mutfaktan döndü. Biraz mahcup görünüyordu. Hafifçe iç geçirerek başını öne eğdi ve utanarak açıkladı. "Hafize teyze, çok özür dilerim ama son kahve paketim 3 gün önce bitti. Maddi sıkıntılardan ve işten dolayı yeni kahve alamadım. Aslında son birkaç gündür işe de gidemedim. Kötü bir grip geçirdim." Hafize yüzünde şefkat dolu ve rahatlatıcı bir ifadeyle gülümsedi. Genç kadının omzuna elini koyarak sakin ve empati dolu bir tonda "Üzülme kızım, ben buraya senin yanına geldim, kahveye değil," dedi. Bu anlayış dolu hareketiyle Hafize, asıl amacının gerçekleştiğini biliyordu. Zehra'ya bu zor günlerinde biraz huzur ve teselli getirmek. Hafize, Zehra'yı dikkatle izliyordu. Genç kadının yüzü hala yorgunluk ve günlük mücadelenin izlerini taşıyordu. Yumuşak ve anne şefkati dolu bir sesle yaşlı kadın sordu. "Peki, nasılsın kızım? Hayat nasıl gidiyor?" Bu sözler içinde biriken duyguları ortaya çıkardı. Zehra başını eğdi ve yüzünden sessizce gözyaşları süzülmeye başladı. Samimi bir iç döküşle itiraf etti. "Çok zor, Hafize teyze. Çabalıyorum ama artık gücüm kalmadı. Temizlik işlerinde çalışıyorum fakat son günlerde hastaydım ve çalışamadım. Param bitti ve bu ay çocuklarıma bakamayacağım." Hafize, Zehra'nın çektiği acıyı görerek kalbinde bir sızı hissetti. Genç kadının sıkıntısını kendi derdi gibi hissediyordu ve tereddüt etmeden çantasını çıkararak dikkatlice masanın üzerine koydu. Çantanın fermuarını açıp bankada aldığı bağışları çıkardı ve kararlı bir hareketle parayı Zehra'nın önüne doğru itti. Genç anne şaşkınlıkla masaya baktı. Gözleri liralara iliştiğinde yüz ifadesi değişti. Şaşkınlıktan titreyen elleriyle parayı aldı. Hala ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. "Hafize teyze, bunu kabul edemem. Bu çok para," dedi. Hafize, sakin ve cesaret verici bir gülümsemeyle Zehra'nın ellerini ellerinin arasına aldı. "Kızım, ben bugün bankaya seni desteklemek için gittim. Bu ayını biraz olsun hafifletmek amacıyla elimdeki az miktarı çekmek istedim. Ancak sırada beklerken insanlar neden para çektiğimi duydular ve çok etkilendiler. Herkes elinden geleni vermek istedi." Zehra, gözlerini Hafize'den ayırmadan yaşlı kadının anlattıklarını anlamaya çalışıyordu. Hafize sözlerine devam etti. "O insanların arasında çok cömert bir iş insanı da vardı. Kendisi yardım etmekten memnuniyet duyacağını belirterek 54 bin Türk lirası katkıda bulundu. Bu senin ve çocukların için bir hediye." Hafifçe öne eğilerek ekledi.
Bu para sadece benim değil, benim gibi senin iyi olmanı isteyen birçok insanın desteği. Zehra gözyaşları içinde hıçkırarak ağladı. Beklenmedik bir şekilde ortaya çıkan bu cömertliğe inanamıyordu. "Nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum," diye mırıldandı, Hafize'nin ellerini sımsıkı tutarak. Çocukları huzur içinde uyuyordu ve o an bu sade ev dayanışma ve umutla dolup taşmıştı. Hafize, Zehra'ya parayı verdikten kısa bir süre sonra gösterişli bir araba mütevazı evin önünde durdu. Motorun sesi sakin mahallenin sessizliğinde dikkat çekiyordu. Hafize ve Zehra merak ve hafif bir endişeyle birbirlerine baktılar. Adam arabadan inip onlara doğru yaklaşırken gözlerini ondan ayırmadılar. Yaşlı kadın nihayet onu tanıdığında gözleri şaşkınlıkla açıldı. Bankada Zehra için cömert bir bağış yapan yatırımcıydı bu. Adam sağlam adımlarla yürüyordu. Yüzünde bir nostalji ve şefkat karışımı vardı. Onları sıcak bir selamla karşıladı. "İyi günler," dedi, sıcak bir şekilde elini uzatarak. Zehra'ya dönüp bir gülümsemeyle sordu. "Beni tanıyor musun?" Zehra biraz şaşkınlıkla onu dikkatle inceledi. Yüzündeki izleri tanımaya çalıştı. Ancak gözlerinin içine bakıp başını tanıdık bir şekilde eğdiğinde hatırladı. Küçük bir iç çekişle gözleri parladı. "İnanamıyorum, sen küçük Hasan'sın. Küçükken sana ben bakmıştım," dedi Zehra, hem şaşkın hem de duygulu bir şekilde. İkisi birbirine sevgiyle sarıldı. Zehra, yıllar önce yardım ettiği çocuğun şimdi kendisine en çok ihtiyaç duyduğu anda yardım elini uzatan adam olduğuna inanamıyordu. Bir an sonra Zehra geri çekildi. Hala şaşkın bir şekilde. "Hasan, bugün benim ve çocuklarım için yaptığın şey için nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Bu para bize yeni bir başlangıç verdi." Ancak Hasan yalnızca gülümseyip başını salladı. "Teşekkür etmenize gerek yok. Çocukken anne ve babam sağlık sorunları nedeniyle seyahat etmek zorunda kaldığında bana kendi ailenizden biriymişim gibi baktınız. Bugün yaptığım şey o zaman bana yaptıklarınıza küçük bir karşılık sadece. Bana o zamanlar bir anne gibi oldunuz Zehra." Zehra, gözleri yaşlarla dolmuş bir halde elini tuttu ve minnetle gülümsedi. "Ah Hasan, hatırlayacağını hiç düşünmemiştim. Zehra, asla unutamam ve ne zaman ihtiyacınız olursa yanınızda olacağım. Yapabileceğim her şeyi bana o zamanlar gösterdiğiniz sevginin karşılığı olarak yapacağım." O anda Hafize bu kavuşmayı içi ısınarak izliyordu. Uzun zaman önce ekilen cömertlik tohumlarının nasıl böylesine beklenmedik ve güzel bir şekilde filizlendiğine tanık olduğu için mutluydu. Dünya küçük ama bir o kadar da lütuf dolu görünüyordu.